Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Bu sene ne kadar, kaç T L olacak? iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyelerine büyük zam müjdesi. Milyonlarca emeklinin heyecanla beklediği emekli bayram ikramiyesi zammı ve ödeme tarihleri gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Binlerce kişi bu noktada, iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne zaman, ayın kaçında yatacak, zam gelecek mi, bu sene ne kadar, kaç T L olacak, sorularına yanıt aramaya başladı. Geçtiğimiz yıl Kurban ve Ramazan bayramlarında vatandaşlara verilen bu ücrete yüz T L'lik artış yapılmıştı. Böylece emekliler yıl içerisinde toplamda iki bin iki yüz T L ikramiye almıştı. Peki, iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne zaman, ayın kaçında yatacak, zam gelecek mi, bu sene ne kadar, kaç T L olacak? İşte tüm detaylar. Ramazan ve Kurban bayramlarında emeklilere verilen emekli bayram ikramiyesi son dönemde gündemdeki yerini koruyor. Gerek memur ve emeklilerin maaşlarına gerekse asgari ücrete yapılan iki bin yirmi iki zammı, bayramlarda verilen bu ikramiyelerde de artış beklentisine neden oldu. Hal böyleyken, iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne zaman, ayın kaçında yatacak, zam gelecek mi, bu sene ne kadar, kaç T L olacak, soruları gündemde yer almaya devam ediyor. Emekli bayram ikramiyesi iki bin yirmi iki için zam beklentileri arttı. iki bin yirmi bir yılında bin liradan bin yüz liraya yükselen bayram ikramiyesi için bu yıl daha yüksek bir zam oranı gündeme geldi. Konuyla ilgili dört ayrı formülün bakanlık gündeminde olduğu konuşuluyor. Emekli ikramiyesi ne zaman verilecek? Ramazan bayramı bu yıl iki Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere, emeklilere Kurban ve Ramazan bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan bayramı ikramiyesi iki Mayıs iki bin yirmi ikiden önce hesaplara hesaplara yatacak. Bayram ikramiyesi ne kadar olacak? Asgari ücrete yapılan yüzde elli virgül elli birlik zam, memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede artış beklentisi oluşturdu. Bu yılın ilk bayram ikramiyesi için Nisan ayı sonunda ödemeler bekleniyor. Bayram ikramiyesi zammı için ise dört formül öne çıkıyor. İşte iki bin yirmi iki bayram ikramiyesi için öne çıkan dört formül. Birinci formül, ikramiye formüllerinden biri, enflasyon oranında artış yapılması. iki bin yirmi bir enflasyonu yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak gerçekleşti. İkramiye yıllık enflasyona göre artırılırsa, ödemeler bin yüz liradan bin dört yüz doksan altı lira seksen sekiz kuruşa çıkabilecek. Bu yıl iki bayramda toplam iki bin dokuz yüz doksan üç lira yetmiş altı kuruş ödeme alınabilecek. İkinci formül, ikramiye artışında yeniden değerleme oranı da dikkate alınabilir. Bu yılın başında bazı vergi, harç ve cezaların güncellemesinde yüzde otuz altı virgül ikilik yeniden değerleme oranı baz alındı. Eğer bu artış ikramiyeye yansıtılırsa bin yüz liralık tutar, bin dört yüz doksan sekiz lira yirmi kuruş olabilecek. Bu yıl iki bayramda elde edilecek gelir iki bin dokuz yüz doksan altı lira kırk kuruşu bulacak. Üçüncü formül, bu yılki net asgari ücrette ise yüzde elli virgül elli bir artış gerçekleşti.
Bu oran da ikramiye artışına uygulanabilir. Bu formül hayata geçirilirse, emeklilerin bayram ikramiyesi bin altı yüz elli beş lira altmış bir kuruşa çıkabilecek. Yıllık alınacak toplam ödemede üç bin üç yüz on bir liraya ulaşacak. Dördüncü formül, bir diğer formül ise iki bayramda asgari ücret tutarında ödeme yapılması. Bu formüle göre, emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarında toplam dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş ikramiye ödenecek. Emeklilerin ikramiyesinde yıllık iki bin elli üç lira artış yaşanmış olacak. Bayram başına ikramiye iki bin yüz yirmi altı lira yetmiş kuruşa çıkacak. Bankaların verdiği promosyon ise emekli maaşına göre belirleniyor. İkramiyeler dul ve yetim maaşı alanlara ise hisseleri oranında ödeniyor. Bayram ikramiyesi için herhangi bir başvuru yapmaya gerek bulunmuyor. Emeklilere otomatik olarak maaşlarını aldıkları banka hesabı üzerinden ödeme yapılıyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.